Sen niye getiriyorsun bu herifi?
Sana senin masum olduğunu ispatlayacağız dedim sana, değil mi? Bir dur, bir sakin ol. Al, dinle şunu.
Menderes ne yaptı peki? Sen kafasına sıkmadan önce.
Korktu mu? Çok korktu. Yapma dedi. Ama yaptım. Tak, öldürdüm.
Şimdi buradan karakola gidiyoruz. Barbar şahitlik yapacak. Sen temize çıkarsın. Kara da yarın hapse girer. 25 yılda çıkamaz. Ne yapıyorsun?
Kara'nın günleri sayılı. Hapse giremez.
Ölüyor mu?
Yaşamadan.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptın sen? Seni suçlayacaklar ama. Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Çünkü onlar köksüzler.